Hatay Büyükşehir Belediyesi Expo iki bin yirmi bir Hatay Organizasyon Ekibi yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü dolayısıyla anlamlı bir etkinliğe imza attı. Farkındalık oluşturmak ve Down sendromlu bireyleri topluma kazandırmak amacıyla Özel Değişim, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte renkli dakikalar yaşandı.
Hadi gel. Bunları dolduruyorsunuz. Şuralara. Tamam. Tamam. Gel.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı fideleri toprakla buluşturan Down sendromlu çocuklar, Expo iki bin yirmi bir Hatay Organizasyon Ekibi'nin animasyon gösterisiyle müzik eşliğinde dans ederek doyasıya eğlenmenin tadını çıkardı. Özel bir günde çocuklarla oldukça keyifli bir etkinlik gerçekleştirdiklerini ifade eden Expo iki bin yirmi bir Hatay Gönüllüleri Koordinatörü Gamze Şahin şöyle konuştu.
yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü amacıyla Expo yirmi bir Hatay'ın gerçekleştirmiş olduğu etkinlikteyiz şu an. Bu etkinliğin amacı Down sendromların farkındalığını oluşturmak. Normal insanlardan tek farkı kromozom farklılığı olmasıdır. Geri kalan bütün becerileri diğer insanlardan hiçbir farkı olmadığını dile getirmek için buradayız aslında. Topluma, toplumun bir parçası olduklarını aslında herkese göstermek, tanıtmak amacıyla gerçekleştirilen bir faaliyet bugün. Bu faaliyette çocuklarımızla fidan dikme, onun dışında şarkılar söyleme, yaratıcı drama etkinliklerini gerçekleştirme ve en son onların mutlu olabileceği balon uçurma etkinliğini gerçekleştirmek için Expo'nun hazırlamış olduğu proje için buradayız hepimiz. Bu faaliyeti gerçekleştirmeye vesile olan Hatay Büyükşehir Belediyesi Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a buradan ve Expo gönüllerine çok teşekkür ediyoruz.
Keyifli geçen etkinliğin sonunda şarkılar söyleyerek gönüllerince eğlenen çocuklar gökyüzünü rengarenk balonlarla donattı.
Hadi beraber. La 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 la.
Menekşeyi koklar sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Çiçek balını.
Biz de Expo organizasyon ekibi olarak onları unutmadığımızı, farkında olduğumuzu göstermek istedik. Bu güzel e, günü bize sağladıkları için asıl biz onlara çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Teşekkürler.
Biz yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü'ne ithafen burada Down sendromlu arkadaşlarımızla Expo ekibi olarak ve gönüllülerimizle beraber bir araya geldik. Ben de gönüllüleri temsilen yaptıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Biz çok eğlendik Down sendromlu arkadaşlarımızla. Onların aslında bizden hiçbir farkları olmadığını, aynı olduğumuzu, hatta tam aksine artı bir farkla bizim yanımızda olduklarını burada biz de onlarla beraber deneyimledik ve çok keyifli vakit geçirdik. Biz onları çok seviyoruz. Bize yer verdikleri için, bizimle beraber vakit geçirdikleri için teşekkür ediyoruz.